Tapu var mı? Kooperatif hissesi nedir? Güvenilir mi? Gördüğünüz araziler Burçkale Sınırlı Sorumlu Özel Kooperatifine ait arazilerdir. Burada tapu yok. Sizlere hisse devri yapıyoruz. Aldığınız parseli numarasıyla birlikte yeriniz belirli şekilde sizlere noter üzerinden hisse devri yapıyoruz ve hissenizi E-Devlet üzerinde de görüntüleyebiliyorsunuz. Biz bir yapı kooperatifi olmadığımız için sizden ara ödeme talep etmiyoruz veya teslimat için ileri bir tarih vermiyoruz. Bugün proje alanına baktınız, parselinizi beğendiniz, hemen noter üzerinden hisse devrinizi gerçekleştiriyoruz ve sadece anahtar teslim olduğunda yine hissenizi devrettikten sonra otuz beş ila kırk iş günü sonunda da evlerinize anahtar teslim vermiş oluyoruz. Güvenilirlik konusunda da herhangi bir borca tabi olmadığınız için, araziyi ipotek edemediğiniz için ya da başka birine devretme konusunda sıkıntı yaşamadığınız için projemiz tamamen güvenilir şekilde kooperatif üyeliği olarak satılmaktadır.